Senin için bir fal kapattım. Dileğini tuttuysan hadi açalım. Neyse halin çıksın falın, gününüz güzel geçsin inşallah. Arkadaşım, hane için o kadar ferah, o kadar güzel ki. Çok böyle mutluluktan bir gözyaşın var. Hane için çok güzel, çok ferah. Ailenle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Şu anda çok güzel, ferah bir e, aile hayatın var. Bu e, arkadaş çevrene gelirsek burada dört beş kişi bir yerde bir toplanmış bir tane mevzunuz var sizin. beş kişi toplanmış, ortada bir tane mevzu var. Bu mevzu da bir taşınmaz mal, malla alakalı, bir ev, bir arsa gibi bir şeyle alakalı. Burada da iki kişi çıkmış. Yani sizin bir miras paylaşımı, mal paylaşımı ya da kardeş misiniz? Bir şeyi paylaşamıyorsunuz ki böyle el gibi çıkmış. Herkes böyle beş kişi, herkes bir parmağından asılmaya çalışıyor. Bu evin üzerinde de iki kişi var arkadaşlar. İki kişi var, o evde oturuyor. Bu beş kişi de onu paylaşmaya, herkes bir taraftan asılmaya çalışıyor. Bu yani bu sorun maddiyatla alakalı. Bu maddiyatla alakalı biraz karışıklık yaşıyorsunuz bu arada. Ten, şimdi hemen o maddiyatla alakalı sorun çözülmeyecek. Burada aslında o maddiyatla alakalı sorundan önce burada çok köklü, çok güzel bir çam ağacı çıkmış. Siz çok güzel bir aileymişsiniz. Bu maddiyat araya girmeden önce çok güzel köklü bir böyle çam ağacı gibi anne baba çocuklar çok güzel köklü bir aileymişsiniz. Ama o maddiyat araya girince beş kişi böyle ayrı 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 dağılmış ki maddiyatla alakalı, parayla alakalı. Yani burada da hmm, o tarafa bak, bakıyor ama yani burada bir tane kadın var. Kabarık bir, sanki o maddiyatla alakalı bir, burada bir tane kadın var. Gelinlik giymiş böyle. Sanki hazır böyle hazır e, evlenmek istiyor. O paranın gelmesini bekliyor sanki. Düğünü derneği olsun. Oradan da para gelsin. Ben de hani artık mutlu olayım. Evimi, yuvamı kurayım diyen burada tek başına bir tane kadın var. Kız var yani. O tamamen bunları seyrediyor. Yani ona ne zaman sıra gelecek, ona ne zaman para düşecek de ben de bir evimi yurdumu kurayım diye burada bekleyen biri var. Ayrıyetten bir tane de kucağında bebek olan zayıf uzun bir kadın var. Kucağında bebek var. Yani siz bu komple bir ailesiniz bence. Aile ya da yakın akrabasınız. Kucağında bebek var. Bebekle alakalı bir, bir yerlere gidiliyor, ediliyor, birkaç yere başvurulmuş. Sanki böyle bir hastane işiniz var gibi.
Bir yerlere gidilip geliniyor. O bebekle, kucağındaki bebekle alakalı. İnşallah Allah şifa versin. Hiç kimsenin çocuğu hastalanmasın. Ona biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Bu karmaşalığın, karmaşalıktan sonra yani o işleri hallederseniz çok ferah, bak bakın bulutlar. Çok ferah, çok güzel günler sizi ve ailenizi bekliyor. Ama bu sorunu önce çözmeniz gerekiyor, şu sorunu. Buradaki karmaşalık, şurada bir kadın gelinlik giymiş hazır bekliyor. Burada bebeğiyle sorun yaşayan bir kadın var. Yani bu aileyi, bu e, ağaç gibi gözüken ve köklü bir aileye lütfen zarar vermeyin. Para yüzünden de birbirinizi kırmayın. Bakalım dileğiniz olacak mı? Yani biraz zaman var dileğinizin olmasına. Hatta olduğu gibi durmuş yani dilek. Arkadaşlar o kalabalık ortam burada da çıktı. Yani para için, maddiyat için kardeşinizi, çok yakın akraban, anneyi babayı kırmayın lütfen. Kalabalık ama en kısa zamanda o maddi, maddiyatla alakalı sorunu en kısa zamanda kalp kırmadan çözmeye çalışın.